Herkese merhabalar. Sizce bugün neredeyiz? Rengarenk bir yerdeyiz. Tahmin edin bakalım. Tabii ki de gösterelim. Laleler diyarındayız. Ve laleleri gezip yüz tane fotoğraf çekmeye geldik.
Evet. Karaman'a geldik. Atlas Lale tarlasındayız. Değil mi Sare?
Evet. Atlas.
Evet.
Atlas laleleri işte söylüyorum. Serra gel, seni şurada bir şu iki çiçeğin arasına çek. Evet.
Beğendin mi?
Hadi böyle şöyle.
Bunları toplayıp satıyorlar sonra.
Evet.
Yurt dışına falan da yolluyorlar.
Değil misin baba?
Şimdi burası hangi tarihler arasında açık?
on beş yirmi üç Nisan.
Evet.
Sonra topluyorlar, hasat ediyorlar.
Yani evet. Bu hafta o yüzden burada olmak gerekiyor. yirmi üç Nisan son gün.
Ve Karaman-Konya arasındaki bir yer. Karaman'dan çıktıktan sonra yolun sonunda evet
Tabelayı takip ediyoruz. Atlas Lale diye yazıyor.
Kızılkuyu köyü var.
Hı hı.
O köye geçiyorsunuz içinden. Tabelalar getiriyor zaten buraya.
Evet. Giriş ücretsiz. Biz e, çok sorduk, cevap alamadık bu konuyla ilgili kimseden. Herhangi bir ücret talep edilmiyor. Ondan sonra tabii ki etrafında hiçbir kafe vesaire yok. Hani geleceğiniz zaman yiyecek içecek bir şeyler getirip kahve içerek güzel vakit geçirebilirsiniz burada.
Bir haftalık ömrü var burada.
Evet, sadece bir hafta açık oluyor.
Yılda bir hafta.
Tam bir görsel şölen ama harika.
Teşekkür ederim. Öbür videomuzda görüşürüz. Herkese iyi bayramlar.
Kendinize iyi bakın.
İyi bayramlar. Seyra iyi bayramlar.